Herkese merhabalar. Bugün sizinle tulumba presimde ayaklı kaplama düğme yapacağız. Öncelikli olarak şöyle kumaşlara ihtiyacımız var. Eğer kumaşınız ince ise bunu telalamanızı öneririm. Ee, ince olunca çünkü patlamalar gerçekleşebiliyor. O yüzden e, ince kumaşlarda telalarsanız daha sağlam bir düğme elde etmiş olursunuz. Öncelikle kumaşımızı daireler şeklinde kesiyoruz. Şu şekilde daireler elde etmiş oluyoruz.
Daha sonrasında makinemizi kumaş kaplamaya hazırlıyoruz.
Şimdi üç tane aparatımız var. Bir böyle bir kalıbımız var. Bir böyle bir kalıbımız var. Bir de böyle kalıbımız var. Şimdi bunların yerleşimini size göstereceğim. Alt kısma şu kalıbımızı, şu şekilde çıkıntılı olan kalıbımızı yerleştiriyoruz. Daha sonrasında onun üstüne şöyle ayarlı kalıbımız var. Onu yerleştiriyoruz. Şu alt kısmı, boşluk kısmı alt kısmına denk gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Buna da bu kalıbımıza ilk önce kumaşımızı yüzünü alt kısmına getirecek şekilde koyuyoruz. Şöyle bir yuvarlak kalıbımız var. Bunu da kalıbımızın içerisine kumaşla beraber bastırarak yerleştiriyoruz. Şu şekilde oluyor içerisinde. Kumaşımızı içine bu şekilde yerleştirdik. Daha sonrasında alt aparatını şu şekilde göstereyim. Bu kısım altta kalacak şekilde buraya yerleştiriyoruz. Sonra üst kalıbımızı ters bir şekilde üstüne yerleştiriyoruz. Presliyoruz. Tulumba presimize bastıktan sonra bunu kaldırdığımız an düğmemiz bu şekilde hazır olmuş oluyor. Bu şekilde dört adet düğmemizi yapmış olduk. Şimdi bunun küçük boylarına geçeceğim. Küçük boy düğmelerimiz için de daha küçük daireler şeklinde kumaşımı kestim. Daha sonrasında küçük boy için aynı şekilde kalıplarımız var. Bu kalıbımızı alt kısma tekrardan yerleştiriyoruz. Bu kalıbımızı alt kısmın üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonrasında buna da kalıplarımızı yerleştiriyoruz. Kumaşımızın yüzü altına gelecek şekilde kalıbımızın üzerine yerleştiriyoruz. Daha sonrasında alt ayağımızı alt kısma yerleştiriyoruz. Kalıbımızı alt kısmın üzerine koyup presliyoruz. Ve bu şekilde düğmemizi yapmış oluyoruz.
Ve bu şekilde küçük boy düğmelerimizi de yapmış olduk. Şimdi bu düğmelerimi kabanıma dikmeye gidiyorum.
Ve bu şekilde kabanımın düğmelerini tamamlamış oldum. Harika oldu. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda buluşalım.